E, ekonomiyi Tayyip Bey biliyor. O kitabını yazmış.
Bakalım mı? Yok mu hiçbir şey?
Bak.
Yol, yol, yolun parasını biz ödüyoruz.
Evet, hangi yollar? Hangi yollar?
Hangi yol var? Ha?
Bak Ekrem abi var. Bak eski belediye başkanı.
Para, parasını ödedi de bitirdi mi? De yol var. Hangi yol var?
Nerede yol diyor abi?
Hani nerede yol? Allah Allah. Elindeki şemsiyenin senin mi?
Ara sokaklar mesela.
Yahu kardeşim
Ara sokaklar bakımsız. Tamam, yapılmıyor.
Gelsene buraya.
hala daha mı ya? Ha, hayret bir şeysin ya. Sor kızım, ne soracaksın?
Ekonomiyi soruyorum.
Ekonomi var mı? Ha? Ül- ülke bitmiş. Var mı ekonomi? Nerede ekonomi? Ha? Yok tabii.
Emekli miyiz?
Emekliyim.
Emekli yetiyor mu?
Ne yetiyor?
Aldığınız para.
E, Beş maaş mı alıyorum da yet, yetsin? Yet, hayır, yeter mi? Bir insan olarak ne?
Zam da yapıldı ama.
Ne zamı? Enflasyon kaç? Yüzde iki yüz. Zam kaç? E, zam yaptık. İnsan aklıyla dalga mı geçiyorsunuz bunlar ya? Geri zekalı mıyız biz bu kadar?
Peki ne olur sizce?
Ne olur?
Seçimlerde.
Kardeşim, hiçbir şey olmaz. İnsanlar, bizler kendimiz sorgulayacağız. Bunlar gökten inmedi. Ha, bu, biz bu seçimde gidecekler. Niye biliyor musun?
Hem de koşarak gidecek. Öyle yavaş yavaş değil yani.
Niye biliyor musun? Midesiyle düşünenler, aklıyla değil de midesiyle düşünenler mideleri aç kaldığı için.
Ne için ne konuşayım?
Sizce?
Ekonomi mi? E, ekonomiyi Tayyip Bey biliyor. O kitabını yazmış. Hem bir iki kitap değil, yirmi kitap birden yazmış. Ona soracağınız. Cebimiz mi?
Evet. Bakalım mı? Yok mu hiçbir şey?
Bak şimdi Keyle istiyor ki ekonominin iyi gidip gitmediğini anlarsınız. Cebini so- sokacaksın böyle, eline para geçiyorsa iyi.
Ne alabiliyoruz cebimize?
Kırmızı bir şey geçiyorsa iyi değil diyor. Anladın mı? <laughs>